Yaşasın mücadelemiz, yaşasın yüksel direnişimiz, yaşasın yüksel direnişimiz. Bugün Yüksel direnişinin bin beş yüz elli dördüncü günü. Arkadaşlarımız haksız hukuksuz yere hala tutsak. İşlerini istedikleri için tutsak. Emeklerini istedikleri için tutsak. Bugün üç ay önce Hatay'dan bir öğretmeni alıp İstanbul'a götürdünüz. Üç harfle kodlayıp örgüt üyesi yapmaya çalıştınız. Dört gün nezarette kaldı. Ev hapsi verdiniz. Elektronik kelepçe taktınız. O direndi. Önce ev hapsini ve elektronik kelepçesini çıkarttırdı. Bugün de işine geri iade oldu. Demek ki neymiş? Suçlu değil, direnişçiymiş. İşini isteyen, emek, emeğini isteyen bir öğretmenmiş, bir emekçiymiş. Ağaç kökü yesin diyenler, taşın kökünü yesin diyenler, o arkadaşımız yarın alnının terini, emeğini, ekmeğini yiyecek. Yaşasın yüksel direnişimiz.